Kuzum. Ketçap olmadı ki iyiymiş şimdi üstüne. İki. Şey yok ama. Ketçap yok Aylin. Tost yapacağım. Sadece mayonez koyayım. Ne yapayım peki? Ketçap yok. Ha? Yapmayayım mı? Aylin. İyi o zaman, tamam. Geri onu koyayım.
Şimdi ben okuldan simit alacağım.
Ne? Okulun simitini beğenmiyorsun. Bazen gelmiyor diyorsun. Gelince de güzel çıkmıyor diyorsun.
Geliyor şu anlık.
Yapmayayım mı?
Yapma.
O zaman sadece ay kaldırayım o zaman bu tavayı. Sadece Ay Yakup'a tuzlu tost yapayım ona o zaman. Şurada şeyimiz olacak ama yok, normal şey de var. Ondan yapayım. Hangi şey? O zaman Aytuğ'unkini hazırlayayım ben önce. O zaman sana ne koyalım? Aylin tost istemiyor. Şey yok, ketçap yok, mayonez var, ketçap yok. İlla arasına ketçap koyacak, mayonezsiz, sadece mayonezle istemiyor. O zaman şöyle yaparız. Aytuğ'a ekmek arası döner yaparım. Yakup'a tost yaparım. Yakup için şimdiden yapmama gerek yok. Aylin'e ben başka, o zaman anneciğim sana şu ekmeği birazcık şey süreyim. Ne olur ne olmaz bulamazsın simit falan. Çikolata süreyim. Neye süreyim? Somun ekmeğe süreyim. Ha? Ne satılıyor? Patates ekmek falan satılıyordu okulda.
Patates ekmek satılıyor. Köfte ekmek satılıyor.
Köfte ekmek değil ki.
Evet zaten.
Ne yiyeceğim o zaman?
Bak simit satılıyor, patates ekmek satılıyor.
Buradan alacaklarını al hemen çantana koy. Başka? Şu her şeyden al o zaman. Bari bunları çeşit olaraktan koy. Şey alacak mı? Beslenme çantanı alacak mısın?
Aa.
Hepsini çantana mı koyacağım?
Evet.
İçecek hazır ayran koyayım. Kız başka bir şey koymayayım mı ben sana evden?
Ya içecek içmiyorum ben okulda.
E tamam. Başka ne koyabilirim? Onu kuzuyu koyuyorsun. Mandalina koyayım mı? Ha?
İyi.
Mandalina koyayım mı diyor.
Yemiyorum ki.
Niye yemiyorsun anne? 3 parça şey koydum.
Yetiyor.
Ne koysam? Çikolatalı ekmek yapayım mı?
İstemiyorum.
<laughs> İstemiyor.
Her şeyi soruyor.
İşte soruyor kızım, şunu koyayım. Kruvasan. Kruvasan koyayım. Kızım kruvasan doyurucu.
Ya yemiyorum ben, yemiyorum.
Tamam. Bir şey koymuyoruz yani şimdi sana. İçecek de koymuyoruz. Param?
Var
Fazla 100 lira var.
birkaç beşlik var bir de 40 lira ama onu
Dünkü şeyler duruyor. Patatesler duruyor mesela, ısıtsan, ekmeğin arasına koysan. Peki o zaman. Bugünlük böyle olsun. O zaman şey yapayım ben, Aytuğ abinin yemeğini hazır. Her şeyin tamam mı? Sen onu şey yap. Aytuğ'un yemeğini hazırlayayım ben. Onu koyayım yok diyor. Bunu koyayım yok diyor. Bunu kaldırabilirim. Bu tavayla işimiz yok. Şimdi burada dursun. Aytuğ Yakup'a sucuklu tost yaparım. Önce ona daha erken. Biraz sonra yaparım. Bunu da kaldırayım. Buna da gerek yok. Şey ekmeğiyle yapacağım. Lavaş ekmek var. Onunla yapacağım.
Bir dakika arkadan korkmak ıslatacağım bana.
Tamam. Şimdi ne oldu ki? Hı?
Bir şey yok ki.
Ne yapacağız? Geri koyayım mı? İyi, ben yanında dursun arkası. Bir şey olmaz. Ay, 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 ay. Allah'ım yarabbim. Peçeten var mı? Al yanına gel peçete.
Okula götürdüm.
Olsun. Bak burada da şunlardan var. Almak ister misin? Bundan var. Bir de bunun öbüründen de var.
Bunu poşete koydu artık.
Tamam. Poşete değil de saklama kabına.
Hayır, çantama koyacağım ya.
Tamam olsun gene. Ben Aytuğ abine saklama kabına koyuyorum ya şey olmasın diye. Şunlara. Yoksa şeyde çantada poşetin içinde kırılır kızım.
O nasıl sığacak benim çantama?
Ya buna ya da çantanı getir bakayım bir önce deneyelim. Aytuğ abinin çantasına sığıyor.
Yok
Yok, yok şuraya. Aç bir. Tamam yeter.
Koyalım.
Tamam koyuyorsun işte. Tamam koyuyor işte diyor ki. Daha koymadım daha. Olur mu diye deneyelim dedim. Daha meyve suyu bitti mi?
Efendim?
Meyve suyu.
Şu kutu meyve suylardan var mı?
Onlardan yok da ötekinden bitmediyse şişeye koyayım ondan diyecektim ama.
Yok.
Tamam. 3 tane yeter mi annem?
Yeter yeter.
Al. Bunu tut aşkım. Bunu bir poşete koyayım ben.
En son saate baktım 6:48.
Hı. Şuna da gerek kalmadı. Bunu da çıkarayım. Kaldırayım. Dolapta tortilla ekmek var. Onu koyayım olmazsa.
Biraz olmuş ama neyse artık. Bugün Aylin'in <coughs> evden bir şey götüresi gelmiyor. Çay da kaynıyor. Nesquik yapacağım. Şöyle bir açayım. Bir tane yeter gerçi bana. Aytuğ'un beslenmesini hazırladık. Aylin evden doğru düzgün bir şey istemedi. Bugün kantinden alacağım dedi ama yanında işte bisküvisiydi, ne bileyim, gofretiydi, şuydu buydu koydum onları da. İçecek istemiyor. Yakup'a, Aytuğ'a yine Nesquik yaparım şimdi. Onları göndermeden gene şimdi hazır ayaktayken ne olur ne olmaz Nilay uyanır ağlar mı ağlar sonra. Ay bunun altına ne olmuşsa altında bir kir olmuş. Şurada da bir kir var. Şöyle dökeyim ben bu suyu. Tekrardan koyalım. Şu tavayı bir kaldırayım. Şöyle koydum ama o dolana kadar şeyi yapayım.
Dün abimlere gitmiştik biliyorsunuz. Dün bütün günü abimlerde geçirdik. Annem, ben, işte biz hepimiz yani. Eve gelince de gündüzden annem demişti akşam yemeğini biz de yeriz demişti. Akşam yemeğini de aşağıda annemde yedik. Ondan sonra orada oturduk çay içtik. Annem tavuk tepsi yaptı şeyde fırında. Çok da güzel olmuştu. Böyle genelde benim çocuklar tavuğun göğüs kısmını sevdikleri için annem de genelde tavuk göğsünü almış. İki but da al, but falan da koymuş ama genelde benimkiler tavuk göğsünü sevdiği için tavuk göğsü almış. Patates domates çok güzel olmuştu. Yanında güzel bir salata, turbu bilmem nesi falan. Çok lezzetli olmuştu vallahi. Yemeği yedik, hemen bulaşıkları makineye koydum. Çayı demledim. Aşağıda oturduk çay içtik. Ali de gece işe gitti zaten, onun vardiyası döndü. 12-8 vardiyasına. O şimdi işte. Kendisi mi açıyor? Nilay üstünü açmış iyice. Uf, şükür ya Rabbim. Alpi, Aytun. Aytun diyorum, Yakup'un beslenmesini de hemen hazırlayayım da. Şunu üstünden dolduralım.
Sonra doldururum artık. Bu Aytuğ Yakup'un. Bunları da bir koyup hemen geliyorum. Aa, ya. Üf, tövbe estağfurullah. Aytuğ, hadi kalk, anca kalkarsın oğlum. Hadi oğlum. Hemen hazır mutfaktayken, yani daha Aytuğ'a Yakup'a bir saat var ama olsun. Aytuğ'un da Yakup'un da beslenmesini hazır edeyim. Bir demlik. Dilimlenmiş sucuğum var da buzlukta. Şimdi bir kişilik tost için koca paketi açmayayım dedim. Şundan yapayım Yakup'a. Belki ben kendime de tost yaparım. Bayat ekmek var. Onları değerlendiririm. Ya da ısıtırım ekmeği tost makinesinde. Öyle çok seviyorum. Ya da öyle yaparım artık.
Canlar, siz ne yaptınız hafta sonu? Ben şu an hep kendi şeyim telaşımdayım. Bir an önce çocukların yemesini içmesini ayarlayayım derken. Şimdi elime almıştım. Nereye koydum ben? Yoktur. Buna şey koysam mı ki? Mayonez koyayım mı? Sarımsaklı mayonez seviyorum. Ondan koyayım. Siz ne yaptınız? Ne ettiniz? Hafta sonu tatilde. Ne şekil yapsam? Şöyle mi yapayım? Şöyle iki tane yapayım. Anca. Şeyi izliyorum ya. Kral Kaybederse. 5. bölümdeyim. Acayip heyecanlı bir dizi. Adam nasıl bir karakter ya? Şimdi izleyenler beni o Kral Kaybederse final yaptı. Bitti. Ben final yaptıktan sonra izliyorum. Tabii ki. Yani biliyorsunuz ben televizyondan dizi pek izleyemiyorum. Bir izlersem şeyi izliyorduk biz Ali ile. İnci Taneleri. Yılmaz Erdoğan'ın İnci Tanelerini izliyorduk. O da Ocak'ta başlayacakmış zaten. Yani bu ay içerisinde başlayacak. Zaten birkaç gündür reklamı yapılmaya başladı. Onu bekliyorduk.
Anne, ben montumu giyip burada bekleyeceğim.
Heh. Tamam annem. Her şeyin aldın değil mi her şeyini? Yani kontrol et kızım. Eksik bir şeyin olmasın. Götüreceğin bir şeyi unutma sakın. Bak baban yok. Anne şunu unuttum babam getirsin diyemezsin. Baban da saat 10'da gelecek. Ona doğru geliyor çünkü.
Ha, melodi. Melodi.
Ha, Melodika bak işte hatırlatmanın <laughs> faydası. Nasıl götüreceksin onu?
Eline.
Eline mi götüreceksin? Onun bir küçük parçası vardı. Flüt parçası vardı.
O kayıp.
Oyuncakların içindedir tahminim o. O büyük kutu var ya.
Hayır hayır.
Şeyin lazım değil mi?
O lazım değil. Şey hortum lazım. Hortum içinde.
Tamam işte o hortumun ucuna onu takıyorsun ya. Bunu bugün müzik mi var? Hmm.
Onu takmıyorsun.
Hmm.
O normal. Mesela kısa kısa o.
Kızım o takıyorsun.
Bak şöyle.
Şu takılacak kısım şurada.
Tamam.
Şuraya takıp üfleyebiliyorsun. O ince kısmı var ya.
Ha, hortuma takmıyor musun onu?
Hortuma takılmıyor. Hortuma takılacak yeri yok çünkü. Bu anlamadım.
Bir dakika. Ay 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 göster bana. Hani şöyle bir parçası var buraya takmak için mi?
Evet, o buraya takılıyor. Buradan da onunla da üfleniyor.
Anladım. Bu hortum nereye takılıyor? O da mı yine buraya takılıyor?
O da aynı şekilde.
Anladım. Tamam, kaybetme ha.
İkisiyle de üfleniyor.
Tamam. Kaybetme sakın kızım.
Yok.
Melodikamız var bir tane. Öğretmen demiş varsa müzik aleti getirin demiş. Aylin dedi unutuyorum anne diyor. Her hafta melodikayı götüreceğim diyor.
Ben kaç yıldan beri geçmeyi unutuyorum.
Gitarı da götürebilirsin.
Ya Allah.
<laughs> Müzik aletimiz var. Ne diyordum ben size, ne anlatıyordum?
Gitarımı niye getireyim?
Ne anlattığımı unuttum kız. Biraz önce ne anlatıyordum ben size? Açılmış mı? Kral kaybederse, ha onu izliyorum işte. Ha, İnci Tanelerini işte bekliyoruz. O başlasın. Onu Ali ile beraber izliyoruz zaten. Ali bir de Osman'ı izliyordu da Osman'da da karakter değişimi oldu ya. Yani daha doğrusu Osman gitti, Orhan geldi. Pek Ali'nin pek hoşuna gitmedi. Pek izlemiyor, fazla izlemiyor artık. Bir onu bekliyorum işte, İnci Taneleri başlarsa onu izlerim zaten. Kral Kaybederse zaten 30 bölüm mü neymiş zaten, kısa bir olduğu için de biraz da şey yaptım. Çok uzun süren dizileri sevmiyorum ben. Çok uzadı mı cılkını çıkarıyorlar dizinin. Senaryonun dışına çıkıyorlar artık, böyle bir değişik bir şey oluyor yani. Senaryonun dışına çıkıyorlar derken de hani dizinin ilk başladığı zamanki senaryo çok senaryoyla mesela bir 100 bölüm, 60-70 bölüm sonraki senaryo çok farklı oluyor böyle. Dizi nereden nerelere geliyor. Sevmiyorum, sıkıyor o zaman. İşte baktım 30 bölümlükmüş, çabuk biter dedim, sıkılmam dedim. Kral, bir de Halit Ergenç'in film dizilerini severim bak. Binbir Gece'yi izledim. Muhteşem Yüzyıl'ı izledim. Bunlar Halit Ergenç'in dizileri. Ondan sonra çok gerçekten adam yani rolünün hakkını veriyor ya. Şimdi Kral Kaybederse'deki karakter narsist bir karakter. Ama gerçekten karakterini o kadar güzel oynuyor ki. Evet, tostumuz, sucuklarımız pişmiş. Ben de kendime şey yapayım. Ekmek kızartayım.
Eğer benim gibi televizyondan izlememişsiniz, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Oturuyorum çamaşır falan katlarken falan açıyorum. Ondan sonra akşamları otururken bizimkiler başka bir şey izlemek istiyorsa onların izlediği bir yabancı dizi var. O da bitti, final yaptı. Dün değil evvelsi gün en son akşam izlediler, bitirdiler, final yaptılar. Şimdi yeni sezon çekilecek, yeni sezonu bekliyorlar. Biz yeni sezonu nasıl bekleyeceğiz diyorlar. Onlar onu izlerken ben onu pek sevmiyorum. Hiç benlik değil. Ben o zaman kendi dizime bakıyorum şeyden, telefondan. Çok uzakta kalmış. Kalan sucuklar, çok sucuk doğramışım. Kalsın, akşama ne yemek yaparım bilmiyorum. Biraz bayat ekmeğim var. Bu bayat ekmekle akşam Alper okuldan geldiğinde ona sucuk falan yapabilirim. Şöyle kalsın bakalım bunlar. Ya da işte diyorum ya, okula gider gelirim. Yakup okula bırakır gelirim. Şey yaparım. Kendime kahvaltı hazırlarken ekmekleri tost makinesinde kızartırım. Güzelce böyle. Çok güzel oluyor öyle. Öyle yaparım. Tamamdır. Yağını süreyim. Şunlar dolaba kaldırılacak. Geldi mi kızım? Aylin, Nilay mı uyandı? Sanki bir ses var.
Hayır.
Tamam. Of, çok sıcak. Yine şeyde, makinede temiz mi kirli mi onu da bilmiyorum. Yok, makinede değilmiş ama.
7:20 geçiyor bu arada.
Ha, gecikti bugün.
Ayten kalkmadı.
Aa, çağır çağır. Ya ah Aytu var ya.
Aytu abi. Kalkmadı. Kalkmadı.
Saat 7'yi 20 geçiyor. Aytuğ daha kalkmamış ya. Hiç unuttum onu. Tamam annem, geliyorum.